Tüm Kutsal Vedalar takipçilerine esenlikler dilerim. 1445 Zilkade ayındayız hicri olarak. Meryem'in oğlu İsa Mesih'ten bu yana Mayıs 2024'teyiz. 19 Mayıs 2024'teyiz. Meryem'in oğlundan bu yana yaklaşık 2024 yıl geçti. Güzel Resulümüzün de hicretinden bu yana 1445 yıl geçti. Güzel Mustafa'mız Cenab-ı Peygamber'in yaratılış sebebimizin söylediği üzere de ümmetin bir gün giderse iyi, yarım gün giderse kötü olacaktır buyuruyor. Muhammed'in ümmeti bir gün gitti, iyi oldu. Yani ta ki Sokulu Mehmet Paşa'ya kadar, Osmanlı'ya kadar. Sokulu Mehmet Paşa'dan sonra da düşüş başladı. Yani yarım gün giderse kötü olarak. Yani ümmetin ömrü 1000'i geçer, 1500'ü aşmaz. Biz de son zamanlardayız. Kıyametin tarihinde, vaktinde en doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Tam hicretin 1430'unda, 2010 yılında İslam'ı bol olan Konstantiniye'de Lucifer'e savaş ilan ettim, savaş açtım. Ve bir mümin olarak, muvahhid olarak ona açtığım savaşın kesinlikle meyvelerini görmekteyim. Gerçekten de iman gibisi yok değerli arkadaşlar, değerli dostlarımız, Kutsal Vedaların takipçileri. Lucifer'e açtığım bu sistemin sahibi olan ve kendisine kıyamete kadar mühlet verilmiş Lani, İblisi Lane'nin Lucifer'e açtığım savaşın hep meyvelerini yemekteyim. Gerçekten yaratılış hakikatini görmem, evrim hurafesinin farkına varmam, yalan fosiller, sahte fosiller, bilimsel olarak ara geçiş formunun hiçbir şekilde mümkün olamayacağının bilimsel delilleri, tahkiki iman, yeryüzü merkezli evren modeli hakikatinin, düz dünya hakikatinin, birçok konuda Lucifer'in, baş şeytan iblisin Lucifer'ın Ona nasıl da mühlet verildiği, nasıl da sahte bir takım oyunlarla, üçkağıtçılıkla, hileyle nasıl sistemi kurduğunun farkına varmaktır zaten tahkiki iman. Çok şükür ahir zaman peygamberin ümmetiyiz. Ümmeti Muhammed'deniz, müminiz. Her daim melekler tarafından temaşa eğlendiğimizin farkındayız. Böyle fitneli ve tehlikeli zamanda Allah'ımız, güzel Cenab-ı Mevlamız, yeryüzüne zulme uğrayan bütün Müslüman kardeşlerimizi korusun, onların yanında olsun. Kafir Siyonistler tarafından zulme uğrayan Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizi, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz, Bosna, Yemen, Libya, Mısır, Myanmar, Güneydoğu'da şehit verdiğimiz polis ve askerlerimiz, <coughs> tüm Müslüman kardeşlerimizi, şehitlerimizi ve yaşayan gazilerimizi, zulme uğrayan kardeşlerimizin hepsinin yanında olsun. Onları şad eylesin Yüce Mevlamız. Güzel Rabbim, cihadımız çok çetindir. Güzel Rabbimiz de bu sıkıntının şahitidir. Melaikeler de şahitleridir. Zilkade'nin 1445'inde çok sıkıntılı ve zor fitnelerle savaşıyoruz ve mücadele ediyoruz. Rabbimize hamdü senalar ve şükürler olsun. Öyle bir zamanda mutlaka kardeşlerimiz inançlarını yitirmemeliler, güçlü olmalılar. Zikirden asla yüz çevirmemeliler. Çünkü sahibimiz buyurur ki, her kim benim zikrimden yüz çevirirse ben de ona dünyada dar bir geçim hayatı veririm, sıkıntı veririm, rızkını keserim. Bu müminler için geçerlidir. Kafirler bunun dışındadır çünkü onlar ebedi cehenneme müstahak olmuşlardır. O yüzden onlara ölecekleri vakte kadar mühlet verilmiştir. Müminlerle sınanmak, imtihan edilmeleri için. Rabbim tüm kardeşlerimize, tüm insanlarımıza, dostlarımıza, komşularımıza, akrabalarımıza tahkiki iman nasip eylesin. Mutlaka tahkiki iman Lucifer'in sistemini tanımaktan geçer. Matrix algısından çıkan hiç kimse tahkiki imana eremez. Kamili imana eremez. O yüzden asla ümidinizi yitirmeyin. Allah'tan ümidi kesmek zaten küfrün bir belirtisidir. Küfre delalet eder.
Hicretin 1430'unda 2010 yılında zaten Lucifer'e savaş ilan etmiştim. Daha 14 yaşımdayken. Allah'ıma çok şükür ediyorum. Ve bu kutlu yolda, bu kutlu davada çok çok kardeşlerimiz olacak inşallah. Uyanmamız şart. Gerçekleri görmemiz şart. Allah'ın verdiği mühlet takdirinde yeni dünya düzenine doğru gidiyoruz, gitmekteyiz. Allah 3. Dünya Savaşı'ndaki Melhame-i Kübra'daki Lucifer'i ve oğlu Deccal'in hilesini bertaraf eylesin. Hilesini başına çevirsin. Amin. Bu fitnelerden de kurtulalım inşallah. Tüm muradımız odur, isteğimiz ve arzumuz odur. Zikirden yüz çevirmeyen, Kur'an'dan yüz çevirmeyen asla asla kötü yola sapmaz. Asla iflah olmaz. Allah'ın izniyle. <clears throat> Mücadelemizin ciddiyeti ortadadır. Çok sıkıntılı bir dönemeçteyiz. Cihat devam etmektedir, savaş devam etmektedir. Artık sevginin ve barışın yeryüzüne hakim olmasını murad eylemekteyiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurur, ümmetim 5 tabakaya ayrılır. Bunun birincisi nübüvvet şeklinde hilafet, 5 halife devri Hazreti Hasan'a kadar, ısırıcı saltanat, Emevi ve Abbasiler, Mülk Krallığı, Selçuklular, Osmanlılar, Eyyubiler, Memlükler ve hilafetin de devrilmesiyle Cebabire devri, Müslümanların başına gelen zulüm ve fitne devri. Beşincisi de Cebabire devrimin bitiminde tekrar hilafet, tekrar nübüvvet şeklinde bir hilafet sisteminin meydana gelmesi. Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerindendir, müjdelerindendir. Beşinci tabaka olarak ümmetin 5 tabaka hayatından ötürü. Mutlaka <clears throat> bu da Hazreti Mehdi ve Nuzuli İsa'nın müjdesidir. Son zamanlardayız.
Allah'ın buyurduğu takdiriyle tabii ki saatini, yılını, takdirini en iyisi o bilir. Fakat 200'den 250 yıldan fazla vakit yoktur Allah'ın izniyle. En doğrusunu Allah bilir. Fakat hadisler, ilmi tahliller bunu göstermektedir. Bu zamanda kim dese ki Hz. Mehdi çıkmayacak, zuhur uzaktır dese, zuhur yakındır diyenden 1000 kat, 10.000 kat daha sakat bir iş yapmıştır. Biz usule uyarak zuhurun yakın olduğunu söylemekteyiz. Bunun içine dua etmekteyiz. Bütün, yani biz acizane bütün Müslüman kardeşlerimize, bütün yakınlarımıza nasıl bir simge olarak, bir sebep olarak, vesile olarak Ali Tolga Erdoğdu nasıl 14 yaşında Lucifer'e savaş açtıysa, savaş ilan ettiyse, bütün Müslümanlar da şeytana savaş ilan etmelidir. Onun sistemine inanmamalı ve güvenmemelidir. Çünkü o bilimi dine, dini bilime düşman etmektedir. İnsanları bilim adına yalan söylemektedir. Bu fitneye katiyen gelmemeleri önerilmektedir tarafımızca. Fetvalarımız da çok açıktır bir ilahiyatçı olarak. Fetvalarımız da ortadadır. İşimiz çok büyüktür ve çetindir. Suyutu'da geçen ümmetimin ömrü 1000'i geçer, 1500 aşmaz hadis-i şerifi. Bize açık bir şekilde bütün hadislerin bu zamanı gösterdiğini ifade etmek ve belirtmektedir. Ümmetimin Adem, insanın ömrü 7000 yıldır. Adem'den bu yana 5600 yıl geçmiştir buyurur sevgili Peygamberimiz. Geriye ne kalıyor? 1400 yıl kalıyor. <clears throat> Biz de şu an 1445'teyiz. Ümmetim 1400'e varmam, 1500'e varmam buyurur Resulümüz. Artık zaten insanlığın bir nevi ömrün bittiği son böyle yüzyıldayız. Sakat bir zamandayız. Zuhur zamanındayız. Peygamberimizin torunlarından 12 imamdan 6. imam İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam buyurur. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam da buyurur. Zuhur yakındır. Her zaman zuhur yakındır deyiniz. Yani zuhur yakındır. Bu imamların hadisidir. Zuhur her zaman yakındır. Çünkü zaten ahir zamandayız. Son zamanlardayız. Ümid asla kesilmemelidir. Tahkik iman bunu gerektirmektedir.
Materyalist musallattan, materyalist zihniyetin fesadından Allah'a sığınınız. Asla ümidiniz ve mücadele ruhunuzu, savaş ruhunuzu asla kaybetmeyiniz. Savaş ve cihad devam etmektedir. Tabii ki miladi Meryem'in oğlu İsa Mesih'ten sonra, miladi 2090'lardan sonra artık biz takriben artık son zamanlara, yani artık iman edenin kalmayacağı zamanlara girmekteyiz. Üstad-ı Azam Bediüzzaman Said Nursi'nin de Risale-i Nur'larda belirttiği gibi ümmetim hak olarak cihad eder buyurur. Ümmetimden bir taife. Bu hadis-i şerifin ebced değerine de baktığımızda 1443 ikileri ve 1445'leri gösterir. 1442'yi gösterir. Hicri 1542'yi gösterir. Biz de 1445'teyiz. Bu da 2120'lere tekabül eder. Ondan sonra da zaten sevgili Peygamberimizin buyurduğu metafizik bir hadise, metafizik bir virüs Yemen'den ortaya çıkar rüzgar vesilesiyle ve o rüzgar kalbine imanlı olan kim varsa hepsinin canını alır ve yeryüzünde iman eden kimse kalmaz. Ama bu kafirlere, ehli küffara tesir etmez. Bu metafizik kıyamet alameti, metafizik virüs, rüzgar vasıtasıyla yayılan koku tesir etmez. Ve tabii ki bunun da akabininde güneşin batıdan doğması ve zaten güneş batıdan doğduktan sonra bir takım insanlar iman etmek isteyecekler ama tevbeleri kabul olunmayacak. Artık bu da son zamanlardandır. Bunlar da 2090'dan sonra beklenir. 2120'lerde beklenir. 1545'te beklenir. 2123-2125 civarları oluyor. Miladi olarak. Ondan sonra tabii ki güneşin batıdan doğması hadisesi ve artık tevbe kapılarının kapanması ve bunun akabinde bir 100 yıl, bir 120 yıl kalıyor. İmansız olarak insanlar Allah demeden bir 100 yıl yaşayacaklar. Onun neticesinde de kıyamet kopacak. Tarihini, yılını, saatini en doğrusunu Allah bilir. Çünkü bu kıyametin tarihi ve vakti Resulullah Efendimiz'den dahi gizlenmiştir. Kim sana kıyametin tarihini sorsa de ki o Rabbinin indindedir buyurmuştur Cenab-ı Allah kitabında. O yüzden katiyen ümitler kesilmemelidir.
Tüm ümmete ve Müslümanlara ve tüm insanlığa Lucifer'e karşı savaşmaya davet ediyorum. Ve bütün karanlık örgütlerin onlarla savaşmaları, onun ordusuna karşı savaş ilan etmeye davet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hicretin 1445'inde Zilkade ayından İslam'ı bol olan Konstantiniye'den, payitahttan, Yıldız'dan herkese selamlarımı söylüyorum. Kutsal Vedalar takipçilerine de tüm kardeşlerimize esenlikler diliyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.